Evet arkadaşlar, Far Cry'a devam ediyoruz kaldığımız yerden. <clears throat> Evet, bir araştıralım bakalım.
They usually take important prisoners to the bunker on the other side of the island.
Yepyeni bir yerdeyiz. Bizi buraya bıraktılar.
The other side?
They have a radar observation center there that would have spotted us. You'll have better luck cutting through the research facilities.
What kind of research?
I can't talk about that now. Just keep an eye out for anything moving.
Dur ben ayarlarım.
And if you see anything that looks dangerous, well, it is.
Olsun olsun. Tehlike bizim göbek adımız. <laughs> Ne?
Just got
I just got a signal from Crow. They moved to Tango Alpha and they want us to make sure that the target is stopped at Tango Delta.
How do you remember all these locations?
I don't. It just sounds good. Now get out a map and
Konuşuyorlar ya. <laughs> Yok hatırlamıyorum işte, yok bilmem neymiş de. Oha, biri beni fark etti. Çok açıktayım ya. Çabuk değiştir. Çabuk çabuk. Şu daha etkili oluyor. Konumum da çok kötü şu anda. Güveneceğim tek bir şey var. O da reflekslerim. <laughs> Yukarıya çıkmamız lazım ya. Yani aslında bir forest falan da çeksek güzel olur he. Yabani hayat bir adada.
Forest'ta da çok güzel şeyler yapmıştım. Bu kanalı ortak kullandığımız değerli arkadaşım Haluk silmişti. Aa kanka ben format atarken silmişim ya dedi. 81 gün, yaklaşık 81 bin, 81 bin söyleyemedim. 81 gün geçirmiştim ben Forest'ta. Adam bana tuttu dedi ki kanka format atıyordum. Silmişim ya. Ne kadar rahat değil mi? Sen o kadar emek harca. En sevdiğin arkadaşın gelsin desin ki silmişim ya. Nasıl kabul edeyim arkadaş bunu? Çok üzücü ve kırıcı bir durumdu. İncinmiştim yani. Hey hey hey, bu eğil oğlum. Ne yapıyorsun? O kadar da demedik. Güzel. Çok iyi. Çok iyi yere geldik bence. Çok güzel bir yere geldik. Aa, şu aralardan geçebilir miyiz ki? Harika. Gizlene gizlene gidiyoruz. Ama o ne lan? Şunu patlatabilir miyiz ki? Patlar mı ki o? Vallahi hiç emin değilim ya. Şöyle biz ilerleyelim en iyisi sürüne sürüne. Sonra çat çat çat. Hayda. Oğlum adam buraya geliyor. Ota gir, ota gir, ota gir. Kımıldama. Çok iyi geldik. Çok güzel, çok güzel. Ne yapıyor? O aşağıda mı? Yok orada. Adamlar dibimizde. Çok güzel, çok güzel.
Hayda. Oğlum kim gördü bizi?
You like that?
Sen öldün. Adama bak.
Suck it down!
Yürü oğlum yürü. Ha, yer miyim oğlum ben onu?
Oh, what happened here?
Bak bak bak. Oğlum ölsene. Hayır ne bu direnç gösteriyorlar anlamadım ki. Kurşuna karşı panzehir falan mı içtiniz? Ne yaptınız? Allah Allah. Oğlum şu şeyi alıp tarayayım mı? <laughs> Çok mantıklı lan. Ne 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 ne. Neredesiniz lan? Oğlum elemanlar nerede? Ha, o ne? E nerede bunlar? Sıkıldım ha. Ne bu? Bu patlayabilir ha. Bunu aşağı itelim. Aha. Harika ya.
I'll take you down! You want more of that? Keep on guard!
Hayda. Helikopter gönderiyor ya. Oğlum ne oldu? Neye? Anasını satayım. Ya inanamıyorum ya. Yani saçma sapan bir şeye takıldık. Ve canımızın içine ettik. Bir helikopter çıktı. Nerede bu it? Neredesin lan?
Oğlum bu ne? Ölmedi lan, taradım herifi. Neyse. O dur dur, bu değil. En son kaldığımız yer burası. Tamam, güzel. Güzel yerdeyiz. Tamam, çok güzel yerdeyiz. Oğlum şunu ver. Kim ateş ediyor? Hadi. Oğlum bunun menzili bu kadar mı? Ya bu ne oğlum ya? Adam asabını bozdu ya. Ya yürü oğlum. Oğlum arkamdan gelmiş. Bir boktan haberim yok ya. Hadi hadi dayan. Bir türlü istediğim gibi ateş edemedim ya. Tamam, çok iyi. O da gitti. Gördüm oğlum seni.
Hadi. Çok iyi ya.
You want some of this?
Çabuk değiştir şunu.
Screw you, buddy!
Eh, tertemiz oldu ya. Güzel. Kolay olmadı ama öldürdük mü öldürdük. Biraz farklı bir yol denemiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Aa can. Hey. İşte bu çok iyi oldu. Tamam. Gidebiliriz. Biraz pataküte daldık ama olsun.
What's that noise?
Lan! Yok be kanka, bir ses duymadın ya. Bir kayıt alalım. Aa, kaydetti zaten. Dıdıt. Adada mağaralara giriyoruz arkadaşlar. Bu ilk defa giriyor. Hadi canım.
Whatever that was, I hope it was the only one.
O neydi lan öyle? O neydi lan? Şaka gibi lan. Harikaydı.
Where are you? I'm having a hard time tracking your signal.
Vallahi kanka yaratıkların içindeyiz yani.
How the hell should I know? I'm in some kind of cave.
Right, the seawater pumping station.
Soruyorsun ama pek düşündüğün gibi değil yani. O ne oluyor lan?
Damn it, we lost the lights. That's all I need.
Just Look for the elevator. That should get you to the research facility.
Sure.
Rahat ol.
What's that noise?
Lan bir ses duymadınız, abartmayın. Oğlum ne oluyor? Müzik mi? Yaratık sesi mi? Lan ne oluyor? Ödüm patladı yine. Ya oğlum. Gel gel gel. Bak. Ya oha oha. Bayağı sinirliydim ya. Bir kişi gerçekten çok çok azalttı canımı. Bu hiç... Ya nasıl oğlum, beni nereden görüyorsunuz? Ben göremiyorum. Aha gördüm. Ya artık gerçekten çok oldu ya. Lan oğlum. Ya bak ya. Nereye gitti? Taktik mi yapıyorsun lan? Ha öyle bir ortam var ki görmek çok zorlaşıyor ya. Bu tarafa bir yere gitti ama pusu mu attı, ne yaptı? Baba bak. Bayağı harcadım ya burada. Oğlum görmedim, yemin ediyorum ya. Şansı öldürdük yani şunu. Müzik de zaten iyice gerdi ortamı. Ne, yerde silah varsa onu da görmüyorum zaten. Ha şu mu? Yok. Şöyle bir yukarıya çıkalım. Mekana bak. Ne?
Nothing, I guess.
Bir yerde birileri var ama.
Who's over there? Don't move!
Aga be, aga be. Ne oluyor burada be? Oğlum ödümü patlattım. Bu nasıl müzik ya? Evet, bu kadar gerildikten sonra nereye iniyoruz ki buradan döne döne? Allah Allah. Ha. Ne oluyor lan? Ha, burayı çalıştırmaya başladık. Anladım, tamam, sıkıntı yok. Bu şekilde o kapıyı açacağız. Orada sıkıntı yok da. Açılmış bile. Oğlum ödüm patladı ya.
This place is total chaos.
I suspect by destroying the comm center, you caused mayhem throughout all the islands. The convicts must have taken this opportunity to escape.
Bir Fear oynanır ha. Güzel olur.
Fascinating.
Hem o ne lan? Milletin içinden geçmiş yaratıklar. Bizim de içimizden geçmesin. Lan bu adada ne yapıyorsunuz ya? Bu ne ya? E bitti. Allah Allah. Her yer aynı. Önce biz devam edelim. Güzel. Bakalım, evet, vizyon değil mi? Uçuyoruz. Süper vizyon. İçeride miyiz? İçerideyiz. Evet. Allah belanızı verme. Ödüm patladı. Yemin ediyorum ödüm patladı ya.
You're mine now. Damn it! It's all over me! I gotta get to the radio!
What the hell is that thing?
It must be a Trigen. Trigens are what Dr.
Güzel tasarlamışlar.
Krieger researches. They're biogenetically engineered primates.
Beğendim. Tırnaklar. Aynı şekilde elde öyle. Surat zaten olabildiğince korkunç ve güzel olmuş. Çok çok beğendim. Bakalım başımıza neler gelecek. Oo, bir çelik yelek de vermiş. Wow, harika.
Oo, çok iyi. Harbiden çok iyi.
The scientists in the main supervision area of the Treetop Research Facility should know where Val is.
Evet, çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Ben de eğleniyorum ama burada bir ara vereceğiz.
You're going to need to get that information from them.
Umarım bu bölümü beğenmişsinizdir.
Alpha team, check out the control center.
Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Beta team, secure the forest perimeter. Eyes and ears, people. Keep it tight.
Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Tabii yine istiyorsanız yapın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Far Cry gerçekten çok güzel bir oyun.